Türkiye'de madenler, enerji kaynakları ve aynı zamanda sanayi için soru kalıpları geldi. Tekrar edelim, sorulara bakalım. Varsa eksik olan bir yer tamamlayalım. Hazır mısınız?
Daima.
Daima diyorsunuz. Peki hemen başladık sorulara. Öncüllü soruları bekleyin arkadaşlar bu şekilde. Söyleyin bakalım.
Mermer.
Mermer diyorsunuz, doğru diyorsunuz. Bu da bizim için önemli. Marmara Adası Afyon anahtar kelime ihraç edilir. Kalkerin yüksek basınç altında kalmasıyla birlikte ortaya çıkan bir önemli madenimiz mermer. Devam.
Deriner.
Çok güzel. Keban, Birecik, Atatürk, Karakaya hangi akarsu üzerine?
Fırat.
Çok güzel. Dicle, Deriner nerede?
Çoruh.
Çoruh Nehri üzerine karşımıza çıkıyor. Bunu tekrar söyleyeyim, diğer barajlar için de yapabilirler ama önemli bir soru formatı. Örneğin Kızılırmak üzerinden 4 baraj, sonra diğeri işte Ceyhan üzerinden 4 baraj tarzında söylemiştik. Böyle bir soru formatı var. Gelme ihtimali yüksek. Dikkat edin lütfen. Devam. Anahtar kelime var orada. Değil mi? Sivas Divriği, Malatya Hekimhan. Değil mi? Demir'e bence direkt götürebilir sizi. Var mı problemimiz? Çok güzel. Bakırı da zaten son yıllarda hani yerlerin isimlerini vermediler. Sadece numara böyle nokta koydular. Hangi maden diye sorular. Biraz gözünüz alışsın mantığıyla birlikte isimlerinde yazıyorum ki hani yerlerini işaretleyip de sorabilirler. Hani isimler olmayacak, yerler işaretlenecek. Hangi önemli maden? Yani son yılın soru formatı bu. Aynı şey aslında diyebiliriz. Sadece özellikle isimlerini gösteriyorum. Diğer soruları da size hazırlamak için. Devam. Kromla ilgili hangisi yanlıştır? Cevap?
Denizli.
Dünya rezervi açısından 4. sıradayız. Çeliğin sertleşmesinde kullanılıyor. Çıkarılan madenin büyük kısmı ham olarak ihraç ediliyor. Ama yine de ferrokrom fabrikalarımız var, doğru mu? Nerede vardı? Elazığ ve Antalya'da.
Elazığ. Antalya.
Hangisinde ham madde vardı?
Elazığ.
Antalya'da yoktu. Nereden geliyordu?
Muğla.
Muğla'dan geliyordu. Volkanik arazilerde bulunan bir maden olduğunu altında çizelim. Var mı problemimiz?
Yok.
Devam.
Bor.
Bor minerali size biraz daha detaylarını anlatmak için oluşturduğum sorulardan bir tanesi. Dünya rezervi %78'i civarında Türkiye'de. Boraks ve kolomanit olarak önemli bileşenleri var. Jet ve roket yakıtı oluyor. Gelecekte çok daha önemli alanlarda kullanılacak bor mineralin kendileri. Var mı problemimiz? Devam.
Biraz alıştırma niteliğinde soru kalıpları bunlarda.
Adana.
Erzurum'da ne var?
Oltaşı.
Keban.
Kurşun.
Çok güzel. Keçiborlu.
Kükürt.
Çok güzel. Afyon.
Mermer.
Uludağ.
Volfram.
Wolfram'ın diğer adı tungsten.
Tungsten.
Belki karşınıza çıkarsa şaşırmayın diye söylüyorum. Var mı problemimiz?
Hayır.
Güzel. Yani bu soru formatı çok son yıllarda ön planda değil ama biraz alıştırma yapalım mantığıyla birlikte size gösterdiğim sorulardan bir tanesi.
Fosfat.
Değil mi? Nereden yakaladınız?
Mazıdan.
Mazıdağ'dan gübre yapımında kullanılır. Süpersiniz. Devam.
Feldispat.
Cam ve seramik sanayinde kullanılması Manisa, Kütahya, Simav, Muğla hattı Aydın'da var detaylar içerisinde. Feldisbat'ı anlatıyor bize. Önemli detaylardan bir tanesi belki olabilir. Var mı problem?
Yok.
İlerliyoruz. Daha önceki yıllarda soruldu, tekrar sorulma ihtimali az ama yine de gösterelim mantığıyla birlikte bizim için sorunun cevabı barit olarak ön plana çıkar. Sondaj alanlarında cam ve kimya sanayinde kullanılıyor. Anlatımda çok ön plana çıkarmıyorum son yıllarda sorulduğu için. Detay madenlerden bir tanesi bariti böyle değerlendirelim sorular üzerinde dedik.
Asbesti tekrar edebilir miyiz hocam, o neydi?
Ederiz birazdan tüm madenleri toparlayayım. Devam.
Şırnak. Şırnak.
Asfaltit deyince aklınıza neresi gelsin?
Şırnak.
Şırnağın kendisi gelsin diyoruz. Var problemimiz. Çok güzel. Bir kömür türüydü, doğru mu asfaltin kendisi? Taş kömürü, lignit kömürü gibi bitki ve hayvan kalıntılarının toprağın altında kalmasıyla oluşan fosil yakıt değerlendirmesiyle birlikte karşımıza çıkıyordu.
Taş kömürü.
Yani şu an itibariyle
Taş kömürü.
yani bizim için şöyle bir değerlendirme var burada. Elektrik üretiminde aşağıdaki hangisi kullanılmasıyla birlikte üretim maliyeti artar. Ne demek bu? Bizde yok, dışarıdan alacağız gibi düşüneceksiniz. Su, rüzgar, buhar, güneş bir maliyetli değil sonuçta. Doğanın kendi faaliyetleri sonucunda. Ama taş kömürünü ithal edeceğimiz için o zaman daha maliyetli olur.
Ama hocam rüzgar santrallerini kurmak çok masraflı değil mi?
Aynı maliyeti termik santral içinde kuruyorsun ama rüzgarın ham maddesine para vermiyorsun uzun vadede.
Rüzgarı tek seferde yapıyoruz hocam. O da
Yani bir kere yapıyorsun, para veriyorsun ama her yıl para vermiyorsun gibi düşünebilirsiniz. Yoksa maliyetli, evet.
Sivas Divriği yok. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi'den belki yakalarsınız.
Demir olması lazım.
Demir tabii ki. Yani biraz zorlayalım mantığıyla bir de Sivas Divriği çıkardık. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi. Böyle sorular belki gelebilir. Yani soru formatı görün açısından koyduğum sorularda bir tane soru bankasına da böyle sorular ürettik ki işimizi şansa bırakmayalım diye. Tabii biraz da zorlamamız gerekiyor sizleri. Onlardan bir tanesiydi. Yoksa bu açıdan baktığınız zaman böyle ultra zor sorulardan bir tanesi yani.
Edirne.
TANAP'ın kendisi ne taşıyordu?
Doğalgaz.
Nereden? Azerbaycan. Mavi akım ne taşır?
Doğalgaz.
Nereden? Bakü Tiflis Ceyhan.
Petrol.
Petrolün kendisini taşıyor. Bakü Tiflis Erzurum deseydim doğalgaz oluyor.
Evet.
Çok güzel. Kerkük Yumurtalık petrolün kendisini taşıyor.
Petrol.
Petrolü sorduk zaten. Var mı problem? Anlaşılmayan bir şey, hatırlanmayan bir durum. Artık çok tekrar dik. Coğrafi konumda başladım ki tekrarları çok fazla yapalım diye. Enerji kaynaklarını bir tur daha tekrar ettik. Sorularla üçüncü tekrar oluyor. Artık netleştirmemiz lazım. Hatırlayamadığımız yerler olabilir. Hiç panik yapmayın. Bu soruları çözerken haritalar karşısında çözerseniz arkadaşlar birinci soru bankasından sonra ikinci soru bankasına geçtiğiniz zaman eğer yerine oturmamışsa tabii bunu yapıyoruz. O bilgilerin oturduğunu göreceksiniz. Çünkü bunlar günlük hayatta her zaman karşınızda olan şeyler değil. Yeni öğreniyorsunuz. Kavramların yerine oturması için de biraz tekrar yapmamız gerekiyor. O yüzden haritalar çok önemli. Ne kadar harita kullanırsanız da odanıza asılı olursa aklınızda kalma ihtimalini artırırsınız.
Sarayköy olabilir.
Denizli Sarayköy desem aklınıza ne gelsin?
İzmir.
Buhar gücü, jeotermal gelsin değil mi? Keban, Karakaya, Atatürk, Oymapınar bunlar değil mi? Seyit Ömer, Tunçbilek, Tavşanlı, Linyit, Zonguldak, Çatalağzı, Taş Kömürü. Çok detay sorulardan bir tanesi yine. Ama yine de belki karşınıza çıkar mantığıyla bu detayları veriyoruz. Var mı problemimiz? Çok güzel. Devam.
Kömür.
Burada değişiklik olabilir belki. Yani bu videoları belki Mayıs ayında izlerken güncelleme yapmış olacağım. Diyeceğim ki Instagram'dan arkadaşlar elektrik üretimi birinci sıraya doğalgaz geldi. İhtimal dahilinde olabilir ama şu an itibariyle kim var? Kömür var. Genellemesini unutmayın lütfen. Var problemimiz?
Doğal.
Değil mi? Ambarlı, Hamitabat, Ovaakça, diğerleri dönüşüm alanları. Yeni bir doğalgaz sahamız var. Neresiydi orası?
Zonguldak.
Sakarya, Zonguldak Filyos hattı şurası değil mi? Doğalgaz depolama tesisleri söyleyeyim bana lütfen.
Konya.
Tuz Gölü, Güney Aksaray diyelim ona. İzmir, Ala olur. Sonra Silivri'nin kendisi doğalgaz depolama tesisleriydi. Bunları da hatırlatayım. Var problemimiz?
Bursa mı? Ceyhan değil mi?
Ben Adana'dayım.
Çatalağzı. Aa.
Termik santral nedir sorusunun cevabı madenlerin, daha doğrusu enerji kaynaklarının enerjisinden elektrik elde edeceğiz. Zonguldak Çatalağzı neyle çalışıyor?
Taş
Çok güzel. Muğla Yatağan, Linyit çok güzel. Oymapınar Manavgat üzerinde hidroelektrik. Keban Fırat Nehri üzerinde hidroelektrik. Hangi ikisi termik?
Bir. Ha, yok, 1 ile 4.
1 ile 4. Tamam. Problem var mı? Bunlar da yine önemli soru formatlarından bir tanesi olarak ön plana çıkar. Yozgat, Sorgun, uranyum, Eskişehir, Sivri, Sertorium'dan uranyumun olduğu yer hemen hemen işaretlenmiş. Cevap 4 numara olarak ön planda.
4.
Var mı Türkiye'de nükleer santral şu anda biten? İnşaatı devam eden var mı?
Var.
Nerede var?
Mersin.
Mersin'de. Mersin Akkuyu. Bu gördüğünüz alan. Düşünülen ikinci yer neresi?
Sinop'ta.
Üçüncü yer Kırklareli İğneada'nın olduğu yer. Niye üç yer? Bu üç önemli yerin ortak özelliğine. Deprem az, bir de su.
Deniz.
Reaktörlerin soğutulması için suya ihtiyaç var. Çok yüksek enerji ortaya çıkıyor. Bir de tabii atık olayı var ama yine de şimdilik kurulum aşamasında olduğumuz için bunları değerlendiriyoruz.
Sermaye.
Evet, en büyük problemimiz neydi?
Sermaye.
Sermaye. Sermaye olsa neler olacak değil mi? Ne yaparsınız mesela çok büyük paranız olsa ne yapmak istersiniz? Güneş enerji santrali kururum. Güzel, mantıklı. Başka? Var mı böyle bir param olsa şunu yaparım diyen?
Helikopter alırım.
Helikopter alırım. Yatırım değil, bu gezmelik bence, yatırımlık. Helikopter başka?
Rüzgar hocam.
Rüzgar olur diyorsun. Hayal ettiniz, düşündünüz mü? Çok param olsa hani şu işi yapardım dediğiniz bir şey var mı?
Ekonomik anlamda
Gezerdim diyorsunuz. O iş değil, o gezme.
Artı
İş olarak üretme kısmına geçemedik hala.
Hocam otel
Güneş enerjisi, rüzgar, otel olur, hayvancılık olur, ondan sonra gelişiyor.
Hayvancılık.
Ama çat diye aklınıza bence mesela mantıklı bir hamle güneş enerjisiyle ilgili olaya yatırım yapmak. Yani geleceğin yatırımlar için. Mehmet, senin var mı hayalin paran olsa? Sermaye.
Elektrikli araçlara yönelik modern benzinlik tarzı.
Kural.
Elektrikli araçlar için şarj istasyonları kuralım.
Elektrikli araçların şarj istasyonu.
Çünkü ilerleyen yıllarda elektrik, tabii 2035-2040'lı yıllar özellikle benzin mazotun yasaklanacağı ve sadece elektrikli araçların ön planda olacağı dönemler olacağı için bence de şu anda geleceğe yönelik en iyi yatırımlardan bir tanesi bu gibi görünüyor.
Tabii ona dönecek o.
Bu ders bir yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Videolarda yatırım tavsiyesi değildir. Ama yine de biz olsak böyle yapardık diyebiliriz. Ama düz mantık tabii helikopter almak isteyen, bol bol gezmek isteyen de olabilir.
Helikopter çok popüler bir.
Hepsine saygı duyuyoruz tabii ki. İlerliyoruz.
Yünlü dokuma. Yok.
İzmit, Hereke, Kayseri, Bünyan, Bursa, Diyarbakır deyince aklınıza ne gelsin?
Evet.
Yani sanayiyle ilgili böyle saf sorulabilecek çok az soru kaldı. Diğerlerini dikkat ediyorsanız artık şehirlerin sanayi şehri mi, tarım şehri mi, turizm şehri mi sorularına dönüşmeye başladı. Bunlar da çok normal. Bunun dışında da zaten bir iki tane sanayiyle ilgili direkt sorulacak sorular var. Örneğin belki şöyle soru da gelebilir.
Denizli. Denizli.
Değil mi? Pamuk dokuma, pamuk iklimden etkilenir mi?
Evet.
Çay direkt iklimle ilgili. Şeker, otomotiv,
Etkilenir.
Hayır.
kapalı mekan, demir çelik, kapalı mekan.
Hayır.
Bunlar klasik ama yine her zaman karşınıza çıkacak soru kalıpları içerisindedir diyoruz. Var mı problemimiz?
Ham madde yakımı.
Madde yakımı.
Konservenin ham maddesi ne?
Sebze.
Sebze meyve.
Sebze. Niye Adana, Antalya? Ham maddeye yakın.
Pazar.
Anlaştık mı? İstanbul'da konserve sanayi için ham madde mi, pazar mı?
Pazar. Pazar.
Otomotiv.
Otomotiv.
Gelme ihtimali çok yüksek bir soru kalıbı. Bursa ile birlikte başlayacaksınız. Aksaray ile başladık önceden. Böyle ayırt edici ama Bursa özellikle yerli otomobil için çok önemli mekan olduğunun altını çizeyim.
Afyon. Ha?
Afyon.
Afyon.
Değil mi? Afyon için mobilya sanayiden bahsedemiyoruz ama diğerlerinde var. Var mı problemimiz? Evet. Madenler ve sanayinin kendisi için önemli cümleler geldi. Bizim için önemli, değerliydi diyoruz. Var mı problemimiz acaba? Sivas Divriği'de ne var?
Demir.
Karışık sorayım. Mardin Mazıdağ.
Fosfat.
Kütahya Emet.
Bor.
Çok güzel. Uludağ.
Wolfram.
Çok güzel. Peki Feldispat nerede?
Manisa.
Mermer nerede? Trona nerede?
Ankara.
Asfaltit nerede? Güzel. Oldu. Bu arkadaşlar oldu Mehmet. Tamamdır burası. Madenler sanayi için soru çözümleri geldi. Şimdi ulaşım, ticaret, turizmle devam edeceğiz.